Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki renk bir model yapıyorum. Bir takipçimin isteği, çok da cici bir model. Umarım modeli sizler de beğeneceksiniz. Hem herkesin yapabileceği kolaylıkta bir model aslında, hem de güzel şık duruyor. Benim daha önce çok görmediğim bir model açıkçası. Hoşuma gitti, hemen yapmak istedim. İki renkle yapacağım. Pembe rengim Altın Başak beş numara, koyu bir pembe. Beyaz ipimi de her zamanki gibi elli numara kullanıyorum. Ve yeni başlayan arkadaşlarımız çok soruyor. Ben yirmi iki sıfır nokta beş milim yazan bir tığ kullanıyorum hanımlar. Ee, eğer kullandığınız bir tığ varsa onunla da yapabilirsiniz. Bir deneyin. Ee, bu yeni başlayan arkadaşlar için bir tık ince de gelebilir aslında. Ben e, sıkı bir örgüyle örüyorum çünkü. Ve bu arada e, Instagram hesabımı söylemeyi unuttum. Elişi Emek İster Instagram adresim hanımlar. E, Instagram'dan beni takip ederseniz çok sevinirim. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup destek verin. E, çok mutlu olurum hanımlar. Evet, isterseniz modelimize yavaş yavaş geçelim. Hem modelimizi yapalım hem sohbet edelim. İlk olarak orta kısımlarıyla başlıyorum. Yani beyaz ipimi aldım. Hemen beyaz ipimizi zincir çekerek başlıyoruz hanımlar. Şöyle bakın, bir yuvarlak yapıyorum önce. Sonra bu yuvarlağın içinden girip ilmeğimi alıyorum ve ilk ilmeğimi bu şekilde oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Buraya on dokuz tane zincir çektim. Bu zincirleri çok sıkı çekmememiz gerekiyor. Tekrar üstüne batacağım için. Burada e, tığımı doladım. Tığımdan aşağıya onuncu zincirime batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. onuncu zincirime battım. Sanırım şuydu. Şimdi ilmeğimizi aldık. Önce bir tanesini, sonra ikisini, sonra ikisini çektim. Hemen burada bir kutumuz oluştu. üç tane zincir çekiyorum. Başını bir kez doluyorum. Burada aşağıda zincirlerimi sayarken hanımlar bir, iki, üçüncüye batıyorum. Yine bir, iki, üç, bir, iki, üçüncüye batıyorum.
bir, iki, üç zincir ve sonuncu zincirime batıyorum. Tam dört tane kutumuz oluşuyor. Bu şekilde dört kutu üzerine tekrar dört tane kutu yapacağız. Dönmek için yedi tane zincir. iki, üç, dört, beş, altı, yedi çevirdim. Başını doladım ve şuradaki ilk trabzanımın üzerine batarak trabzan yapıyorum. Tekrardan üç tane zincir. Hemen yanındaki trabzanın tepesine. Şöyle bir tık kameramı ayarlamak istiyorum hanımlar. İzin verirseniz. Evet. Tekrardan bir, iki, üç başını doladık. Bir diğer trabzanın üzerine üç tane zincir. Şuradan üçüncü zincirime batarak yine trabzan yapıyorum. İkinci sıra kutularımızı yaptık. Yine dönüş yedi tane zincirle çevirdim. Başını doladık. Devam ediyoruz. üç zincir trabzanların tepesine batarak devam ediyorum. Kutularımın üzerine her defasında kutu yapacağım. Burası bir kare olana kadar devam edecek hanımlar. Kamerayı kapatmadım. Sizler de görün istiyorum nasıl ördüğümü. Şimdi yeniden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi çevirdik. Başını dolayıp hemen üzerine batıyoruz. Yine aynı şekilde üç zincir. Tekrardan üç zincirle. Şimdi şurada tam ortadaki zincirime batıp yine trabzanımı yapıyorum. Gördüğünüz gibi burada bir kare elde ettik. dört kutu ve dört kutu ilerledik. E, bu kareden sonra hemen işimi e, aynı şekilde devam ettireceğim. Hiç çevirmeden hanımlar. Hemen ilk yuvanın içine giriyorum. bir, iki, üç, dört tane sık iğne yapıyorum. Hemen ikinci yuvaya geçiyorum sık iğne ile. Ve burada yuva için on iki tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
on iki zincirimi şuradaki birleşme noktasına batıyorum. Başını dolamadan bu defa sadece yuva olarak battık. Tekrardan beş tane zincir, bir diğer tarafa. Şimdi detaylı bir şekilde tekrar göstereceğim. Bakın şu köşe kısımdaki buradakine tutturdum önce. Daha sonra beş zincirle buradakine tutturdum. Tam köşedeki oluyor. Köşedeki kutumuz. Yeniden on iki tane zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bakın buradayım. bir, iki tane kutu bırakıp daha doğrusu ikinci kutuya şöyle batıyorum. Burada e, hemen üç tane zincir çekiyorum. En uçtaki kısma batıyorum. Şöyle. En uçtan hemen döndük. Başını bir kez doladık. Büyük yuvanın içine direkt girip önce bir tane, sonra iki, sonra iki olarak trabzanlarımı yapmaya başladım. Trabzanlarımı yaptıkça buradaki aralık kapanıyor ve daha güzel bir görüntü ortaya çıkıyor. Şimdi bunu yuvanın içine on sekiz tane trabzan yapacağım hanımlar. on sekiz tane trabzanımı yaparken her defasında başını bir kez doluyorum, batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Başını dolayıp battık. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Şuradan itibaren saydığımda bakın üç tane oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on sekiz tane trabzanımı yapınca bakın burada köşede şöyle iki tane zincirimiz var. Direkt iki zincirin de altından girerek köşeye giriyorum. İlmeği alıp buraya kapatıyorum hanımlar yaptığım trabzanlarımı. Tekrar başını doluyoruz hemen hiçbir şey yapmadan. Büyük yuvanın içine girip yine on sekiz tane trabzanıma başlayacağım.
Buraya da on sekiz tane trabzanımı doldurayım. Ee, kamera arkasında tekrar göstereyim size modeli. Şimdi on sekiz tane trabzanımızı yaptık. Bakın burada sık iğnemiz var. Sondaki sık iğnemin üzerine batıyorum. İlmeğimi alıp bunun içinden geçirerek buraya eklemiş oluyorum. Ee, böyle bir kalp oluşuyor. Şimdi hemen yuvanın içine giriyoruz. dört tane e, burada sık iğne yapıyorum. Her kutunun içine dört tane sık iğne yapacağız. Bakın bir diğerine geçtik. bir, iki, üç, dört. Bir diğerine geçtik. bir, iki, üç, dört. Burada köşeye geldim. Köşeye sekiz tane e, sık iğne yapıyorum. sekiz sık iğneden sonra tekrardan bir diğerine e, dörder tane yaparak ilerliyoruz. Kenar kısımlarına da sık iğne dolaştıktan sonra buradaki motifimiz bitiyor. En son bakın buraya da yine aynı bir, iki, üç, dört tane ve başını pardon zincir çekip bir tane ipimi kesiyorum. İpimi mutlaka arka kısma böyle başladığım ipimi de bitirdiğim ipimi de arka kısma şöyle bir düğüm atıp yakıyorum hanımlar. E, iplerimiz polyester olduğu için daha güzel durması için ve sağlam olması için yakıyoruz. Bu arada e, kalp e, gibi gözüken bu motifimizi tamamladık. Şimdi motiflerimi tek tek bu şekilde öreceğim, hazırlayacağım. Daha sonra da birbirine ekleyeceğim. Ekleme kısımlarını da göstereceğim. Sizler hazırlayın motiflerinizi, devam edelim. Evet hanımlar, motiflerimiz hazır. Şimdi hemen ekleme kısmına geçiyorum. Renkli ipimi aldım ve renkli ipimizle başlıyoruz. Şöyle yanımıza alalım motiflerimizi. Renkli ipimle bir tane zincir çekiyorum ve e, hemen şuradaki trabzanlarımı sayarak başlayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuzuncu trabzanıma ipimi bağladım. Buradan hemen yandaki trabzanın tepesine geçerek sık iğne yapıyorum. Aynı şekilde devam edeceğim. Hiç e, aralık vermeden. Bu arada işimizin düz kısmı hanımlar. Yani trabzanlarımın düz kısmından başlıyorum. Hiç ara vermeden bütün trabzanlarımın üzerine batıyorum bu şekilde.
Buradaki son trabzanıma kadar devam edeceğim. Bakın şu arada da var. Battım. Şimdi arada beyazla battığımız kısma bir kez daha batacağız. Burası renklensin diye tekrar ortaya batıyorum. İlmeği alıyorum ve buraya kapatıyorum. Ve ilk trabzanıma batarak devam ediyorum sık iğnelerime. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yani yarısına kadar ilerledim. Burayı hatta onuncu yapacağım hanımlar. onuncuyu da yaptım. Ee, hemen bir sonraki motifimi alıyorum. Bakın sadece üst kısmını ilerledik. Bir sonraki motifimizi aldık. Şimdi buradan yeniden düz kısmı ve bu şekilde tutarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncuya batıyorum. Ekliyorum. İlk önce üst kısımlarını böyle ekleyerek ilerleyeceğiz. Daha sonra alt kısımlarını da yapacağız. Şimdi sadece eklemelerini göstereyim. Şurada bir tane zincir çekip eklersem daha güzel olacak sanki. O yüzden bir tane zincir çekip eklemeyi tercih edeceğim hanımlar. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. Ee, bir bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane sık iğnem var. Araya batıyorum hemen ve tekrar buradan başlayarak devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on taneden sonra bir zincir çekiyorum ve yine hemen bir sonraki e, motifimi alıyorum elime. Motifimizin trabzanların düz kısmını ve şu şekilde tuttuktan sonra buradaki ilk trabzandan başlıyorum saymaya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncuya batıyorum.
Ve devam ediyoruz. Evet, her defasında aynı motiflerimi hep birbirine ekleyeceğim bu şekilde. Ee, bunları bir yapayım. Tekrar e, sizlere göstereyim. Kamera arkasında eklemeye devam ediyoruz hanımlar. Burayı tam motiflerimizi elli santim olana kadar, yani havlumuzun boyunca eklememiz gerekiyor. Ee, burası çünkü havlumu dikeceğim arka kısım oluyor. Burayı bir ekleyelim, devam edelim. Sonuna kadar bu şekilde ilerliyoruz hanımlar. Şurayı ölçtüğümüzde tam elli santim olacak. elli santime ulaştığında e, modeliniz tamamlanmış olacak ve e, kutularımızı yapmaya başlayacağız. Ben sizlere modelde gösterdiğim için kısa bir parça üzerinde gösteriyorum. Kafanız karışmasın. Sizler burayı elli santimi yapıp hemen buradan geri dönerek başlayacaksınız. Bir üst sıraya geçiyoruz hanımlar. Burada sık iğneme batıyorum, ilmeğimi alıyorum ve diğer ilmeğin içinden geçiriyorum. Tekrar bir sonraki sık iğneye battım, ilmeği alıp zincirimin içinden geçirdim. Bu şekilde üç tane ilerliyorum. Dördüncüye giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Başını bir kez doluyoruz. Bir tane sık iğne bırakıyorum arada. İkinci sık iğneme batıyorum ve trabzan yapıyorum. Şimdi üç tane zincir, yine başını doladım. Bir tane sık iğne bırakıp ikinci sık iğneme batıyorum. İki tane kutumuz oldu. Şimdi şöyle baktığım zaman motifimin, yani şu kalp kısımların e, üzerlerine ikişer tane kutu yapacağız. Bu arada bunları yaparken de e, şurada birleşme noktalarında ikişer tane sık iğne bırakacağım. Burada en sonda bakın iki tane sık iğnem kaldı. Şimdi burada da iki sık iğnem kalsın istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir, başını doladık. Şöyle bakın bir, iki bıraktım, üçüncüye battım. bir, iki, üç başını doladık. bir bıraktım, ikinciye battım. bir bıraktım, ikinciye battım. Ve bakın arka kısmında artık üç tane sık iğnemiz kaldı. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir başını doladım. Buradan üç tane bırakıyorum, dördüncüye batıyorum.
Yeni motifimize başlarken üç tane bırakıp dördüncüye batıyoruz. Bu arada e, aradaki şu zinciriniz eğer çekiyor gibi gözüküyorsa burası için de beş değil de altı tane de çekebilirsiniz. bir bıraktım, ikinciye battım. Yine üç tane zincir. bir bıraktım, ikinciye battım. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. bir, iki bırakıyorum, üçüncüye batıyorum. Şimdi kalp kısmının arasındaki iki tane kalıyordu en son. Burayı da başlarken iki tane atlayıp üçüncüye batıyorum. Devam ediyorum. Bir tane bıraktık, ikinciye battık ve yine bir tane bıraktık, ikinciye battık. bir, iki, üç, dört, beş başını doladım. En sonda üç tane kalmıştı. Şimdi de üç tane bırakıyorum, dördüncüye batıyorum. Evet, umarım güzel bir şekilde anlatabilmişimdir. Arka kısmındaki bu e, kısımları, yani yuvalarımızı böylece yapıp ilerliyoruz. E, ben şimdi buraları bir tamamlayayım. Tekrar üst kısımlarını sizlere göstereceğim hanımlar. E, isterseniz benimle beraber hemen modeli devam ettirebilirsiniz. Biraz videoyu başa alın, benimle beraber örün. Burada yine sona kadar ilerliyorum. Sona geldiğimde hemen kutularımın üzerine iki sıra daha kutu yapacağım hanımlar. Bu arka kısmı oluşturmak için. yedi tane zincir çekiyorum şimdi. Çeviriyorum. Her defasında başını dolayıp trabzanların tepesine batıyoruz ve bu kutuların üzerine kutu yapıyorum. bir, iki, üç zincir. Bakın şuradaki trabzanın tepesine batıyorum. Tekrar üç tane zincir. Şimdi buraya araya beş tane zincir çekmiştik. Bunun üçüncüsüne batıp, yani ortasındakine batıp yine e, kutu yapıyoruz. Tekrardan devam ediyoruz. Şimdi buradaki e, bütün kutuları bu şekilde devam ettireceğim sonuna kadar ve e, en sona geldiğimde tekrar yedi zincirle çevireceğim. Bir sıra daha kutu gideceğim bunların üzerine ve ondan sonra arka kısmını tamamlamış olacağız. Şimdi e, bunu devam ettirelim. Tekrar üzerine bir sıra daha kutu gidelim. Daha sonra göstereyim hanımlar uç kısımlarını nasıl yapıyoruz.
Arka kısmını bu şekilde iki sıramızı yaptık ve ipimizi burada kopardık. Arka yani havlumuza dikilecek kısmı tamamlandı. Şimdi uç kısımları güzelleştireceğiz ve e, modelimiz daha da bir ortaya çıkacak. Hemen elimde yine bir tane zincir çekiyorum. İşimi aldım. Trabzanlarımın düz kısmı olacak şekilde ve buradaki e, sivri tarafları yukarıda duracak şekilde elime alıyorum modeli. Hemen e, şurada görmüş olduğunuz sık iğnesine ipimi batırıyorum. bir, iki, üç tane zincir. Başını bir kez doladım. Hemen yanındaki sık iğneye batıyorum. bir, iki, iki de çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincirle araya kapattım. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Tekrar başını doluyorum. Bir sık iğne bırak, bıraktım. İkinci sık iğneme batıyorum. Yine beş tane zincir. Bakın şu trabzanımın üzerine batıyoruz. Daha doğrusu içine. Çitleğimi kapatıyorum. Bir tane zincir. Aralarda hep bir tane bırakacağım. İkinciye batacağım. Bu şekilde çitlekli trabzan dediğimiz kısımlara başlıyoruz hanımlar. Ee, burada hep böyle ilerleyeceğim aslında. Yine de kamerayı kapatmayayım. Sizler de görmüş olun. Aşağıda beyaz sık iğnelerimde hep arada birer tane sık iğne bırakıp ikinciye batıyorum. Burada da beş zincirimi çekip şöyle kapatıyorum. Tekrar bir zincir, bir tane bırakıp ikinciye battık. Buradaki bütün sık iğnelerimi bu şekilde devam ettireceğim hanımlar. Her defasında aynı şeyi yapıyoruz. Sıra geldi buraya, aşağıya köşeye bakın. Köşede de yine aynı şekilde bir tane bırakıyorum, ikinciye batıyorum ve ilerliyorum. Bir tane bıraktık, ikinciye battık. Bir zincir, bir tane bıraktık, ikinciye battık. Beş tane zincirle kapattık. Köşe kısmını da böyle geçiyoruz. Yani yine hepsine e, aynı şekilde batmış oluyorum aslında. Şu aşağı kısımları da.
ilerliyoruz. Bir tane zincir, bir tanesini bırakıyorum, ikinciye batıyorum. Burada da yine e, sık iğnelerimin sonuna kadar aynı işlemi yapacağım. Yani sık iğnelerim bitene kadar hep aynı işlemi yapacağım. Dediğim gibi bu defa kamerayı kapatmayayım. Sizlerle beraber örelim. Böylece yeni başlayan arkadaşlarımızın da kafası karışmamış olur. En azından ben e, örerken görmüş olurlar istiyorum. Videonun başında da söyledim hanımlar. E, herkesin yapabileceği kolaylıkta bir model aslında bu model. Pembe ile de güzel oldu. E, farklı renklerle de güzel olabilir aslında. Ben e, model sarı ile gelmişti. Ben biraz daha değiştirip pembeyle yaptım. Bakalım nasıl olacak dedim. Bir tane zincir. Bakın buradan artık sonuncuya batıyorum. beş tane zincirimi yaptım. Şimdi bir zincir başını doladık. Hemen diğerine geçerken hanımlar yine ilk battığım yere batıyorum. Yani şu sık iğnelerimin ilkine batıyorum. Ve buraya trabzanımı yapıp hemen karşı tarafa geçmiş oluyorum. İkinci kalbin kenarını da yine az önce yaptığımız gibi aynı şekilde devam ettiriyoruz. Her defasında böyle olacak. Geçişlerimiz de aynen bu şekilde olacak hanımlar. Artık modelimizi tamamlamamıza az kaldı. Ee, dediğim gibi uç kısımları sürekli böyle devam edecek. Ee, şu kısımlarında e, geçişleri aynen böyle olacak. Devam ettiriyorum. Şuradaki sık iğneme gelince bırakıyorum ve hemen bir sonraki kalbe tekrar sık iğnesine geçiş yapıyorum. Şurada yaptığımız gibi. Devam edelim. Burayı da tamamlayalım. Tekrar bir e, bakalım modelimiz nasıl oldu. Farklı ve tatlı bir model oldu hanımlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir modeli. Ee, gördüğünüz gibi modelimiz hep bu şekilde devam edecek. Her zaman söylüyorum, ben modellik olduğu için kısa yapıyorum. Ama sizler bunu elli santim olarak e, devam ettireceksiniz. Evet, e, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer modeli beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Ve kanalıma abone değilseniz, ilk defa karşılaştıysak abone olup destek verirseniz çok sevinirim hanımlar. Bugüne kadar bana destek veren, Instagram'dan yazan, YouTube yorumlardan yazan herkese bir kez daha teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum hanımlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.